Bir minnoş buldum. Gel. Gel. Gel hadi gel. Mama vereyim sana. Çok tatlı. Ne? Acıktın mı sen? Seni aç mı bıraktılar burada? Kapıda duracağımı bilsem kapının önüne götürürüm seni. Yerim ben seni. Hadi afiyet olsun sana. O yerim küçük ağzını. Pis, pis. Pis, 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 pis. Gel aşkım gel. Mama vereyim sana gel. Gel. Son mamamı da sana döktüm. Yanıma aldığım mama bitti. Yerim senin ağzını, açtık da mı diye? Ama sen iyi beslenmişsin ha. Burada iyi bakıyorlar sana demek ki. Eve de çok bir şey kalmadı. Mamam da bitti. Videom buraya kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın de bebiş.